Merhaba arkadaşlar. Bursluluk sınavı kötü geçen arkadaşlarımız için çok önemli açıklamalarım var. Lütfen sonuna kadar izlemeyi unutmayınız. Abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Bu arada Discord linki de aşağıda, lütfen katılım sağlayınız. Oradan da iletişime geçiyoruz. Şunu söyleyeyim. E, bursluluk sınavınız kötü geçtiyse lütfen ama lütfen bunda bir üzülme yaşamayın. Çünkü bursluluk sınavı kötü geçen arkadaşlarımızın yüzde sekseni önümüzdeki sene bursluluk sınavına girdiğinde kazanıyor arkadaşlar. Bunu zaten söylemiştik. Ve bu videoda da aslında bir diğer konumuz, e, şu ki, eğer ki bursluluk sınavınız kötü geçtiyse lütfen ama lütfen üzülmeyin. Çünkü bu öğrencimizin psikolojik açısından gerçekten öğrencimizi zorluyor. Özellikle anne ve babalar, e, baskı yaparsa bu çok daha kötü olabiliyor. Dediğim gibi bakın bu sene olmayabilir. Bu normal bir şey. Herkes ilk senesinde bursluluk sınavını kazanamıyor arkadaşlar. Yani şunu da bilin ki öğrencilerimizin yüzde yetmişi ilk senesinde bursluluk sınavını kazanamıyor. Çünkü öğrenci ilk defa giriyor, bilmiyor vesaire derken kazanamıyor arkadaşlar. Ama ikinci senesi daha bilgili olduğu için, daha neler yapması gerektiğini bildiği için ikinci senesi öğrencilerimizin genellikle birçoğu, e, bursluluk sınavını kazanan taraf oluyor arkadaşlar. Ama tabii ki hiç çalışmayan kazanamıyor yine. Çünkü hiç çalışmamış biri hayatında bir şey kazanamaz zaten. Elbet bir şey için bir çaba göstermelisiniz ki onu kazanasınız. O yüzden dediğim gibi öğrencimiz ikinciye bir sınava girdiğinde bu sınava genellikle kazanıyor. O yüzden sizlere tavsiyem lütfen ama lütfen pes etmeyin. Önümüzdeki sene inşallah sonu iki ay kala, üç ay kala çalışmaya başlayarak bizlerle birlikte inşallah daha iyi bir, e, sonuç alabilirsiniz. O, bundan emin olun yani. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bizler sizlere her türlü desteği sunmaya devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.